Selamun aleyküm arkadaşlar. Tam böyle aşkta dertler katmer katmer izliyordum ki dedim bir video çekeyim. 3-2 makinede önümde. Önüme de almışım her şeyi böyle. Lan bir tane taş düştü. Ha, bir taş. Önüme de almışım iki makinayı. Sağda komple açık. Arkadaşlar güzel bir video olacak inşallah. En sevdiğim Güven abim önümde. Güven abi araba yanaşmasın diye biz hızlı hızlı yüklüyoruz. O çalışmasın, yaşlı adam zaten. 60 yaşına gelmiş. Burayı açacağım arkadaşlar. Arabayı buraya alacağım araya. Bu altı çok sert. İnşallah açarız. Bu arada beğenmeleri unutmayın arkadaşlar. Çok düşük ilerliyoruz. Güzel oluyor ama düşük oluyor. Yani izliyorsan orada beğen tuşuna bas. Takip ediyorsan beğen tuşuna bas. Bildirim zilleri önemli. Yorumlar önemli. Herkese de cevap vermeye çalışıyorum. Yine Güven abiye araba kaptırdık ya.
Dertlere katma. Oo. Ben önüme aldım arabayı. Böyle direkt geliyor arkadaşlar. Onlar yandan yüklüyor bakın. Döndüğüm zaman onlara bakın, yandan yüklüyor. Benim bom biraz uzun. <laughs> Rahat oluyor böyle. Ama biraz sonra araya sokacağım zaten. Tabii bu sertliği çözebilirsek. Yoksa arabayı araya alamayacağız tabii ki. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Kısa videolarda bundan sonra arkadaşlar makina nasıl kullanılır başlığıyla makina nasıl kullanılır her şeyini göstereceğim. Sadece kısa videolarda ama. Burada belki levyeleri görüyorsunuzdur. Altı çok sert ya. Bir de bakım videosu kaç kişi istiyor onu bir yazarsanız bakımı komple çekeceğim. Atacağım arkadaşlar.
Yağ bakımı, filtreler değişecek. Şurayı biraz açalım.
Arkadaşlar, altı sert. Üstü de sertti de şu sağ tarafın. Aralarda damar bulup oralara kadar geldik. Bu temel de derin aslında. Bu üst tarafta 15 metreye falan geliyor. Yükseklik işte. Biz bu arabaların geldiği yerden 3-4 metre daha ineceğiz aşağıya. Yukarıda olacak 15 metre yükseklik. Bazen de böyle sökmüyor işte. Üstünü açacağız, ondan sonra sökeceğiz arkadaşlar burayı. Bir araba daha geldi. Gelmeseydi iyiydi. Azıcık malzeme hazırlardık. Böyle yüklemeyi mi tercih edersiniz? Yanınıza yanaşıp yüklemeyi mi tercih edersiniz? Bu videoda da bayağı soru oldu. Bu ikisini cevaplayın arkadaşlar. Ondan sonra zaten bayağı da uzadı. Ben size cevap döneceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.